sahi hiç özlemedin mi beni? Gecenin bir arası uyanıp aramak istemedim. Aklına gelmedi mi olur olmadık bir anda? O olsa beni üzmez de dediğim bir an hiç mi olmadı? Doldu mu boşluğum? Unuttun mu? Sensiz yaşayamam derdin Ali. Hani. Ölünmüyorum. İnsan alışıyor öyle değil mi? Biliyorum, bu saatten sonra ne söylesem tesiri yok artık. Bu yüzden tüm sözlerim hükümsüzdür. Hiçbir zaman beni sevmen için sevmedim seni. Beni hissetmeni beklemedim. Beni özlemeni istemedim senden. Zaten beni istedim diye benim için yaptığın her şey anlamsız olurdu. Daha da önemlisi, sevgi insanın içinden gelmeli önce. Yazık ki bu sende de yoktu. Hiçbir şey içinden gelmiyordu. İşte tüm bunları bile bile senden hiçbir zaman gidememek en zoruydu. Çok seviyordum işte. Ama bunun hiçbir önemi yoktu. Herhangi bir beklentim olmadan sevdim üstelik. Sana yazdığım onlarca şeyi anlamanı da beklemiyorum. Zaten anlamak istemeyeceğini de adım gibi biliyorum. Demek ki memnunsun gittiğin yerden, mutlusun halinden. Demek ki rahat için, rahat ki arayıp sormuyorsun, merak etmiyorsun ya da endişelenmiyorsun. Belki de aklının kıyısından bile geçmiyorum. Ben sana ağlarken, belki de sen başkasına gülüyorsun, sarılıyorsun. Belki de senin için sıradan bir ilişkiydi biten Ama benim yüreğim de aslında tükenen Hiç takmıyormuş gibi yaptığıma bakma Aslında hala umursuyorum Henüz tam olarak atlatmış sayılmam hiçbir şeyi Acım öyle taze ki Dokunsan elin yanar inan Böyle bir yangın yok Böyle bir sancı yok İçine ağlayınca sönmez mi insanın içindeki yangın? Benim sönmüyor. Bir zamanlar sana küs olsam da Bir gülüşünle geçerdi dargınla. Şimdi ne öpmenle geçecek gibi acım Ne de sarılmanla toparlanır bu dağınıklığım. Ben sana çok kırgın.